oqiyin hamma joyda ey bormidi bu sirnijon bo'lsa aydo palakdanda chaksiz ekan ko'gilarkan bu olamning umri qancha hiki qaydo salom sogo g'am din demiz mag'ror demiz Mektum kıldı dol kulluğun güzelliğin Oğlu maysen sike kündüz nime oylak El kalbige okşaslığın el zelliğin Akşam kırgen idin dikiş şimdi sen Mum çeşidin bizim seni kıp aydınıp Yastığın mi çöre dersen çakırır sen Yırak yurtta kesken sendin men ayrıldı <Sessizlik>